Arkadaşlar yeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi her zamanki Efe Berk tabii ki de Mini World oynuyoruz arkadaşlar. Mini World'de yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi bir odun toplamaya başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Değil mi Çiko? Şimdi arkadaşlar bir odunlarımızı toplayalım. Yeni kuşumu merak edenler varsa videosunu çekerim ama bu video on üç like bekliyorum arkadaşlar. on üç like gelirse tanıtacağım kuşumu. Adını da siz ne dersiniz o koyacağım ama ilk başta like gerek. Ondan dolayı on üç like bekliyorum bu videoyu arkadaşlar. Şimdi odunlarımızı güzel bir şekilde toplayalım gördüğünüz gibi. Bunu da alalım. Al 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 al, hızlı hızlı hızlı. Bunları bir çevirelim arkadaşlar. Çevir. Hmm, şey neredeydi? Tamam, buradan çevirelim arkadaşlar. Sonra bir tane e, alet masası mıydı? Neydi adını hatırlamıyorum. Neydi bunun? Alet kutusu yapalım arkadaşlar. Bir çubuk. Tahta. Tahtamız vardı ama. Birazcık daha çubuk yapalım arkadaşlar. Bir tane balta yapalım gördüğünüz gibi. Sonra baltamızı alalım arkadaşlar. Birazcık daha ağaç keselim. Şunu da alalım arkadaşlar, şu ağacı da. Tamamdır. Şunu da al, bunu da al. Sonra bir kazma yapalım arkadaşlar. Tamam. Eğer daha çok bu serinin gelmesini istiyorsanız on üç like abanmanız gerek arkadaşlar. İkisi için de on üç like abanmanız gerek. Hadi siz başarırsınız arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Abanmanız gerek arkadaşlar. Şimdi bun, bundan yapalım. Tahtadan da yapalım. Sonra bir tane kazma yapalım arkadaşlar. Sonra buradan böyle kıralım bir. Kır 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 kır. Bir taş toplayalım arkadaşlar. Taşlardan da kazma yapalım tabii ki de. Dur kamerayı düzelteyim, tamam. Kazma kazma kazma. Hadi kır bakalım, taş bulalım. Keşke bir kürek yapsaydım ya. Şuradan kırmaya başlayalım. Dur şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Kürek yapalım bir tane de. Şunu şunu şöyle yap. Bunu böyle yap. Tamam. Ondan sonra birazcık daha çubuk yapalım arkadaşlar. Bir tane kürek yaptık gördüğünüz gibi. <clears throat> Buradan böyle inelim arkadaşlar. Doğum günüm yaklaşıyor bu, bu arada, haberiniz olsun. Doğum günüyle alakalı videoda gelecek, haberiniz olsun. Şuradan şöyle de kıralım. Aa, taşa ulaştık arkadaşlar. Buradan böyle kıralım bunlardan. Tamam. Buraya bir ev yapabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunları da bir toplayalım. Bunu da bunu da kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Like like diyorum da like de atın, abone de olun arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Siz yaparsınız, ben güveniyorum. Arkadaşlar abone olmadığınızı neden istiyorum? Efeberk ailesi daha şu anda düşük ama e, ne kadar çok abone olursak arkadaşlar Efeberk ailesi o kadar büyük ve büyük olur ve de kimse bize karışamaz arkadaşlar. Şimdi şunları bir toplayalım. Bunu da tamam. Şeyi de alalım arkadaşlar. Ee, şunu da alalım. Tamam. Şimdi etrafı dolaşalım arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, neler varmış etrafta, neler yokmuş. Evleri neler yapabiliriz. Şunlardan kıralım arkadaşlar. Şunu alalım. Havuç. Güzel. Tamamdır. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. Olduğumuz var. Tamamdır. Burayı yapabiliriz evimizi. Su da var çünkü arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım başka neresi var. Buralar çok güzel arkadaşlar. Güzel bir yere gelmişiz. Aa, buraya mı yapsam buraya mı? Orada bir şey var. Kule gibi. O ne ki? Buraya yapalım. Buraya yapalım arkadaşlar. Buraya. Tam şuraya yapalım evimizi. Baksana su da var. Çok güzel. Oh, mis gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki odunları da bir toplayalım. Öbür bölümde ev yaparız. Bu bölümde malzeme toplayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu tahtaları da bir toplayalım. Tamam. Birazcık da şunu öldürerek yemek toplayalım arkadaşlar. Ö ölsene bir. Tamam. Şunu da kıralım arkadaşlar. Ama şu öldürelim. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da öldürdük mü tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bakalım bir şuraya doğru bir çıkalım arkadaşlar. Oo bak burada koskocaman deniz varmış. Çok iyi yere gelmişiz ya. Bakalım burada maden de varmış. Ama buraya ev yapabiliriz bak. Bakalım arkadaşlar şunları bir toplayalım. Oo deniz çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar buraya evimizi yapabiliriz dediğim gibi. Tamam. Şunları da bir toplayalım. Al al al. Yani toplayalım. Buraya evimizi yaparız arkadaşlar. Ama öbür bölümde yaparım büyük bir ihtimal. Aa geliyor canavar. Koşma. Şimdi bakalım bakalım başka neresi var. Şunları da alalım. <clears throat> Ay pardon, buçuk tuttu.
Şunu da alalım arkadaşlar. Sürekli Minecraft'tan seri yapıyordum. Sürekli Minecraft'tan seri yapıyordum arkadaşlar. Ee, artık da Mini World'den seri yapayım dedim. Dur arkadaşlar, ev küçük bir tane ev, şurayı yapalım bir hemen. Akşam olur çünkü. Akşam olunca en azından kalacağımız küçük bir yer olsun şöyle. Tamam. Şunları da bir çevirelim arkadaşlar. Bakalım. Hmm, çevir çevir çevir. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı da şöyle yaptık mı? Şunu da alalım arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde evimizi çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şuraları da kapatalım. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Allah şunu al. Tamam. Üstünde toprakla kapat. İdareli bir ev yaptık işte arkadaşlar. Şimdi bir tane de ee, ne yapsak ne yapsak. Bir tane de şundan alalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra bundan yapalım. Yaptıktan sonra da dur bir tane de ocak yapalım arkadaşlar. Yap. Yaptıktan sonra şuraya koyalım. Bir tane de kapı yapalım arkadaşlar. Kapımızı da şöyle yaptık. Yaptıktan sonra da şuraya kapımızı koyalım. Küçük bir tane ev yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi bu ne be? Bu mezarmış. Şimdi ne yapalım? Burasını yaptık. Ee, meşale lazım bize. Bunu böyle ısıtalım. Evet. Bir tane e, mangal kömürü yapalım arkadaşlar. Mangal kömüründen de bir tane buraya meşale koyalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buraya bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.